Pardon.
Anne kaç kişi var?
Tamam, onlar da alın yanına.
Burada bekleyin. Bekleyin, bekleyin çocuklarla.
Şey, yürüyemiyorum.
Şeye koyalım. Taksiye, taksiye,
Köpeği izleyeceğim diyor. Şimdi Sayın
Allah e, tekrar beterden saklasın inşallah. Bugün öğle saatlerinden sonra şehrimizin yüzde ilçelerinden olan Kocaali'nin Demiraçma köyünde ağırlıklı olarak ciddi bir sel felaketi oldu. Şiddetli bir yağmur. Akabinde taşkınlar ve vatandaşlarımızın hanelerine ve çiftliklere ciddi manada su girerek hasar, hasar meydana geldi. Sadece tesellimiz can kaybı olmamasıdır. Vatandaşlarımız yüksek noktalara çıkarak kendilerini korumaya çalıştılar. Biz haber alır almaz bütün ekiplerimiz, bununla ilgili itfaiyemiz, can kurtaran ekiplerimiz, SASKİ ekiplerimiz ve Büyükşehir'in altyapıdan sorumlu ekiplerimiz, yolcu ekiplerimiz, bütün ekipler anında buraya geldiler. Hemen Ahmet Başkanımıza, Kocaali Belediye Başkanımıza işbirliğine girerek Kocaali Belediye Başkanımızın öngördüğü yerleri hep birlikte telafi etmeye ve buradaki hasarı en azından asgari indirmek için çalışmalarımız hız kesmeden devam etti. Hemen hemen şu an dört beş saattir çalışmalar devam ediyor. Yağmur kesildi. Yağmurun sonundaki felaket yerleri e, zarar tespitler şu anda yapılıyor. Ve aynı zamanda taşkında sebep olan derelerin temizlenmesi işlemi yapılıyor. Merak etmeyin, devletimiz büyüktür. Devletimiz her zaman vatandaşımız yanındadır. Zararlar ne gerekiyorsa vatandaşlarımızla ilgili gerek temas halinde elinden gelen gayret, elinden gelen destek yapılacaktır. AFAD ekiplerimiz de çalışıyor. Vali Bey de geldi. O da çalışmanı sürdürüyor. Yani burada herkes seferber olmuş durumda. Sakarya'da şu anda canımız Kocaeli'de atıyor.
Canımız Demiraçma Mahallesi'ne atıyor. Canımız Caferiye'de atıyor. Canımız buradaki selle ilgili hasar gören bütün mahallelerimize atıyor. Vatandaşlarımız yanındayız, olay mahallindeyiz ve bunun telafisi için ne gerekiyorsa gereği yapılıyor. Ben şu anda tekrar geçmiş olsun. Bütün vatandaşlarımız geçmiş olsun. Hasar gören vatandaşlarımıza geçmiş olsun. Can kaybı olmamasını teselli olarak görüyoruz. Ama diğer konularla ilgili ne gerekiyorsa seferber olduğumuzu bir daha ifade ediyorum. Herkese saygılar sunuyorum.